Peki, Nisan ayında emekliye zam var mı? Maaşlar sekiz bin beş yüz T L mi olacak? İşte konuyla ilgili tüm gelişmeler. Nisan ayında emekliye zam var mı? Emeklilerde Ocak ayında artış yapıldı. yüzde otuz oranında yapılan zam sonrasında emekliler artışlı maaşlarını almaya başladı. Ocak ayı TÜİK verilerinde ise fark yüzde altıya ulaştı. yüzde altı virgül altmış beş olarak açıklanan Ocak ayı enflasyonu, alım gücünün daha da düşmesine neden oldu. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında açıklanacak enflasyon farklarına göre emekliler için ikinci zam tablosu netleşmiş olacak. Ancak beklentiler, seçim öncesinde ara zamma gidilmesi yönünde. Şu anda normal emekli maaşlarına zam yapılması ve yüzde yirmi yedi oranında artışa gidilmesi bekleniyor. Maaşlar sekiz bin beş yüz T L mi olacak? Emekli maaşlarına yapılacak yüzde yirmi yedi oranındaki artış maaşların yaklaşık sekiz bin bandında olmasını sağlayacak. Böyle bir artış ile birlikte emekli maaşları, asgari ücret ile denkleşmiş olacak. Seçimlerin on dört Mayıs'ta olması ve bozulan ekonomi dolayısıyla oylarında düşüş yaşama korkusu bulunan iktidar partisi yükselen bu sese karşılık verme ihtiyacı hissettiğini ve yüzde on beş gibi bir ek zam oranının konuşulduğu iddia edildi. Sosyal medyada Mustafa Arılık olarak bilinen genelde aldığı bilgiler doğrultusunda tahminler yapan hesap, seçim öncesi Nisan ayında ek bir zammın yapılacağını belirtmişti. Bununla birlikte iddialar giderek yayılmaya başlandı.